Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde matematiksel fonksiyonlara göreceğiz. İlk olarak yapmamız gereken arkadaşlar, include'la matematiksel fonksiyonların olduğu header file'ımızı yazacağız. Bu da arkadaşlar include math.h dediğimiz header file'ımızdır. Ve daha sonra tanımlamış olan bu hazır matematiksel fonksiyonları kullanarak programımızı yazalım. Sqrt arkadaşlar. Hatta şöyle programı daha farklı bir şekilde yazalım. Int sayı diyelim ve kullanıcıdan girmesini isteyelim bu sayıyı. Printf lütfen bir sayı giriniz diyelim. Daha sonra bunu scanf ile sayı değişkenimize atayalım. Hatta bunu arkadaşlar float diyelim çünkü karekök alma işlemleri falan yapacağız. Küsurat olacağından dolayı bunu float olarak değiştirelim. Ve square root, yani karekök alma ifadesini kullanalım arkadaşlar. Bu ifade arkadaşlar bize a'nın karekökünü verecektir. Hatta bunu printf ile ekrana bastıralım. Şu şekilde yapalım. Printf diyelim. Girmiş olduğunuz sayının karekökü %2.f diyelim. Bu iki değer arkadaşlar virgülden sonraki basamak sayısını belirtiyordu hatırlayacağınız gibi. Virgül diyelim. Şu ifadeyi yazalım. Bunu herhangi bir değişken atayıp tekrardan yazmaktansa direkt bu şekilde yazalım arkadaşlar. Noktalı virgülle programımızı sonlandıralım. Pardon arkadaşlar. İlk başta değişkeni a olarak atacaktım. Yani sayı olarak atadığımdan dolayı burasını sayı yapalım. A diye bir değişken atamadık. Ve getchar komutuyla neticeyi ekranda tutalım. Programa göz atacak olursak arkadaşlar, burada adres operatörünü unutmuşum. Ve bunun f olması lazım. Çünkü biz bunu float olarak değiştirdik. İlk başta int olarak, integer olarak tanımlamıştık.
Ve programda başka bir hata gözükmüyor arkadaşlar. Programı compile ve run diyelim. İlk olarak birlik bir değer girelim. 9 diyelim. Gördüğünüz gibi girmiş olduğunuz sayının karekökü 3 dedi. Buna karekökü küsuratlı bir ifade girelim. Örneğin karekök 3 olsun. Hatırladığım kadarıyla 1.7 falandı. Evet, 1.73. Evet arkadaşlar, bu şekilde girmiş olduğumuz bir sayının karekökünü bulmuş olduk. İkinci fonksiyon olarak da şey yapalım. Exponential değerini bulalım. Yine bu ifadeyi kopyalıyorum arkadaşlar. Ve bu sefer ayrıca ekrana şeyi bastırsın. Buna ters slash n diyelim. Alt alta yazsın. Bu sefer arkadaşlar girmiş olduğumuz ifadenin exponential değerini bulsun. Bunun için de exp komutunu kullanıyoruz. Şimdi diğer fonksiyonları da yazalım arkadaşlar. Hep tamamını bir liste olarak görelim. Girmiş olduğunuz sayının exponential değeri diyelim kısaca. Sonra girmiş olduğumuz sayının logaritmasını alsın. Bunun için de girmemiz gereken fonksiyon arkadaşlar log logaritmik değer diyelim. FABS yani FABS kısaltılmışlar arkadaşlar. Bir negatif bir sayının mutlak değerine alınır. Yani aslında buradaki ifade programımız için hata verebilir. Çünkü kullanıcı sayıya negatif bir değer girdiği zaman bu ifade geçersiz olacak. Bundan dolayı şunu yazalım arkadaşlar hemen. Parantez içinde sayıyı alsın. Aslında bunu ayrıca yazacaktım bu mutlak değer alan ifadeyi. Fakat bunu burada kullanalım arkadaşlar. Çünkü herhangi bir negatif sayı girdiğimizde yapılacak ilk işlem o sayının mutlak değerini almak olacak. Daha sonra sayının mutlak değeri alınmış olan sayının karekök değerini alacak. Ve bu ifadeyi ekrana basacak. Evet arkadaşlar, diğer bir matematiksel fonksiyonumuz ceil. Pardon. Yine aynı şekilde basalım. Girmiş olduğunuz sayının Tavan değeri diyelim buna. Ceil arkadaşlar herhangi bir küsuratlı sayının yuvarlama işlemini üstteki rakama yuvarlar. Örneğin 2.3 sayısını 3'e yuvarlar. Ya da 2.7 herhangi bir sayıyı, küsuratlı bir sayıyı bir üstteki sayıya yuvarlar. Ceil diyelim. Tekrar şey yazalım. Bu sefer floor komutunu kullanalım. Floor da ceil'in tam tersidir arkadaşlar. Yaptığı işlem herhangi bir sayının, küsuratlı bir sayının sayıyı aşağıya yuvarlar. Örneğin 3.9 sayısını 3'e yuvarlar. Buna da taban değeri diyelim arkadaşlar. Ve son olarak da sinüs değerini bulsun girmiş olduğumuz sayının. Tabi bu sinüs değeri arkadaşlar radyan cinsinden sinüs sayı diyelim. Buna da sinüsü diyelim. Daha sonra ifadeler arkadaşlar ters slash n ile hepsini alt alta yazılmasını sağlayalım. Ve programımızı compile run diyelim arkadaşlar. Lütfen bir sayı giriniz. 4 sayısını girelim bu sefer. Karekökü 2. Girmiş olduğunuz sayının exponential değeri burada yazdığımız değer. Daha sonra onu buldu. 54.6 şeklinde. Logaritmik değeri 1.9. Girmiş olduğunuz sayının taban değeri 4. Çünkü herhangi bir küsuratı yok. Ve taban değeri de 4 eşit oldu. Sinüs değeri de sinüs 4 eşittir eksi 0.76 şeklinde verdi. Farklı bir değer verelim arkadaşlar. Örneğin eksi 1 değerini verelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girmiş olduğunuz sayının karekökü 1 dedi. Hatırlayacağınız gibi biz burada ilk olarak o sayının mutlak değerini aldık. Fabs yani Türkçe konuşuyla komutuyla sayının mutlak değerini almış olduk ve daha sonra karekökünü aldık. Bundan dolayı 1 oldu. Daha sonra eksponansiyel değerini bulduk. E üzeri eksi 1'i ve logaritmik log eksi 1 aldı. Fakat Eksi 1 değeri tanımsız olduğundan dolayı böyle bir hata verdi. Tavan ve taban değerleri eksi 1 arkadaşlar. Çünkü ikisi de tam sayı olduğundan dolayı yuvarlamayı yapmamış oldu. Girmiş olduğumuz değerin radyan sinüs değeri de eksi 0.84 şeklinde bulundu. Şimdi küsuratlı bir ifade girelim arkadaşlar. Bu sefer 3,4 diyelim. Ve şuna dikkat edin arkadaşlar. Burası virgül değil, daha doğrusu 3.4 şeklinde yazmamız gerekiyor. 3,4 yazarsak farklı bir şey değerlendirecek. Yani direkt 3 değerini alacak ve bu ifadeler istediğimiz sonucu elde edememiş olacağız. 3,4 diyelim. Enter'a tıkladığımız zaman 3.4'ün karekökü arkadaşlar 1.84. İşte diğer değerlerini buldu. Eksponansiyel ve virgülü verme sebebim tavan ve taban değerlerini göstermekte arkadaşlar. Tavan değeri 3.4'ü 4'e yuvarlamış oldu. Taban değeri yani floor fonksiyonuyla da 3'e yuvarlamış olduk. İsterseniz arkadaşlar bir de virgülle deneyelim bunu. Sonuçları görelim. Tekrar run diyelim. Bu sefer 9 virgül diyelim. Örneğin 2 diyelim. Gördüğünüz gibi burada ilk rakam aldı arkadaşlar. 9 rakamını aldı ve karekökünü 3 buldu. Ve diğer ifadeler buldu. Tek tek bahsetmek istemiyorum. Tavan ve taban değerlerini 9 aldı. Çünkü bu sayı 9, 9,2 küsuratlı bir sayı olarak değerlendirmiyor. Bunu ilk değerini aldığından dolayı 9 şeklinde verdi. Dolayısıyla arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bir husus da C'de küsuratı yazmak istediğimiz zaman nokta kullanmamız gerekiyor. Virgül değil. Aksi takdirde çok farklı sonuçlar elde etmiş olacağız. Genel olarak programa bakacak olursak arkadaşlar bazı matematiksel fonksiyonlar görmüş olduk bu dersimizde. Karekök, eksponansiyel almaya, logaritma, tavan değeri, taban değeri ve sinüs. Trigonometrik diğer fonksiyonlara yazmadım. Aynı şekilde kosinüs, tanjant, tan şeklinde yazıyorsunuz. Tek tek hepsini yazmak istemedim. Ve önemli bir husus da arkadaşlar, math dosyasını include etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bunların hiçbiri çalışmayacaktır. İsterseniz o şekilde bir programı sonlandıralım. Bunu komut yorum haline getirelim bu komutu. Ve compile run diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hata verdi. Yani bunların hiçbirini tanıyamayacak bu fonksiyonların. Çünkü bu fonksiyonlar bu header file'da tanımlanmıştı. Dolayısıyla yapmamız gereken arkadaşlar bunu tanımlamaktır. Bu şekilde dersimizi sonlandırmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki de derste görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.